Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Binance TR yeni yıla özel 100.000 dolarlık BUSD dağıtıyor. Bakın arkadaşlar, bu BUSD'leri neye göre dağıtıyor? İlk gelen alır şekline göre dağıtıyor. Ve süremiz de arkadaşlar bayağı bir var. Bakabilirsiniz burada zaten 3 gün önce başladı. Şu an için kesinlikle dolmuş değildir. 10.000 kişiye verecek bunu. Bakın ne zamana kadar devam ediyor? 1. ayın 12'sine kadar, gece 24'e kadar arkadaşlar. Ödül havuzu tükenmeden almanız gerekiyor. Nasıl alabilirsiniz? Hemen iki aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Gerçekten çok kolay. İlk önce videonun altına ben en başa bir referans linki bırakacağım. Oradan girmeniz gerekiyor. Burada da bakın arkadaşlar, referans linkiyle girmeniz gerektiğini söylüyor sizlere. Buradan bakabilirsiniz. Arkadaşlarınızın referans kodundan girebilirsiniz diye. Buradan girdikten sonra sizlere böyle bir ekran geliyor. Eğer normal Binance TR, yani TR Binance yazıp girerseniz de bu kodu girerseniz gene referans kimlikli bir şekilde giriyorsunuz. Bu kodu girdikten sonra buraları dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra sizin hesabınız oluşuyor. Ve daha sonra giriş yapıyorsunuz buraya. Ben şimdi giriş yapıyorum. Ben buraya şimdi giriş yaptım. Siz de buraya giriş yaptıktan sonra buraya tıkladığınızda bakın arkadaşlar, size buraya doğrulamanızı isteyecek. Kimlik doğrulamanızı. Kimlik doğrulamanızı yaptıktan sonra bakın arkadaşlar, ben şu anda seviye 2'ye kadar yapmışım. Burada direkt olarak cüzdan kısmınıza gelip bakiyeler bölümüne geliyorsunuz. Bakiyeler bölümüne ödülü kazanmak için arkadaşlar yapacağımız aşamalardan bir tanesinin devamı buraya TL yatırmak. Burada bakın TR kısmında yatırma var. Yatırmaya tıklıyorsunuz. Akbank, FIBA, Ziraat ve Vakıf banklardan direkt olarak havale yapabiliyorsunuz. Eğer bu bankalarınız yoksa EFT diyorsunuz ve direkt şu adrese EFT yapıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten hemen 2 dakikanızı alıyor zaten. EFT yaptıktan sonra 110 TL'lik arkadaşlar buraya direkt tekrar cüzdan ve bakiyeler kısmınıza geliyorsunuz ve bakın burada 110 TL'nizi gösteriyor. Ben şu an için yollamadım. Bakın 110 TL'nizi aldıktan sonra kolay alsat bölümü var. Kolay alsat bölümünde sizin burada 110 TL'niz gözükecektir zaten şu kısımda. Buraya basarsanız 110 TL buraya yansıyacaktır. Buraya tıklayıp Bitcoin al diyorsunuz. Aldıktan sonra birazcık bekleyin. Arkadaşlar buraya gelip tekrar şuraya tıklayınca diyelim ki ne kadar var? 0.02 diyelim. Bu rakamı yazıyorsunuz. Bitcoin sat diyorsunuz. Tekrar cüzdanınıza geliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir alım satım işlemi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Ve bu işlem şu an için bu kadar. Daha sonra gene videonun altına ikinci sıraya bıraktığım link var arkadaşlar. Size zaten detaylı bir şekilde yazıyorum.
Oradan şu form gelecek. Bu forma arkadaşlar diyor ki iki tane dolduracağınız yer var. Diyor ki Binance TR kullanıcı kimlik numaranızı yazınız diyor. Nereden bulabilirsiniz? Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın Binance TR sitesindesiniz. Burada sizin profil resminize tıklıyorsunuz. Bakın şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar tekrar. Burada kullanıcı kimliği yazıyor zaten. 6 taneli. Direkt olarak bunu kopyalayıp buradaki bölüme yapıştırıyorsunuz. Evet katıldım diyorsunuz ve submit diyorsunuz. İşleminiz bu kadar. Daha sonra arkadaşlar bakın şuradaki süre bitiminde sizin paranız dağıtıma başlanıyor. Ve eğer tabii ki de bu havuz dolmadığı sürece elinizi çabuk tutun. Havuz dolmadan önce girerseniz 10 dolar tertemiz paranızı alabilirsiniz. Ve kendi hesabınızdaki bu 110 TL yatırdığınız parayı da çekebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum zaten. Binance gerçekten şu an için dünyanın en güvenilir ve en büyük borsalarından bir tanesi. Bu videodakilerin hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkese iyi günler.